Sevgili öğrencilerim, yapılan tüm sınavları başararak bu yıl üniversiteye, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin çatısı altında eğitime başladınız. Öncelikle sizleri tebrik ediyorum. Gerek sizleri, gerek ailelerinizi ve gerek sizleri yetiştiren öğretmenlerinizi bir kez daha kutluyorum. Sıcak bir aile ortamı içerisinde mesleğinizin en iyisi olmak için elinizden geldiğince sizler çalışacaksınız, bizler de sizlere destek olacağız. Meslek hayatınızın ilk günlerinde, bu başlangıç günlerinde sizlere iki küçük öğüdüm olacak. Birincisi, sağlık meslek mensuplarının hepsi, doktor, diş hekimi, eczacı, hemşire, ebe, fizyoterapist, hangisi olursanız olun, öncelikle yapmanız gereken, kavramanız gereken şudur ki, insan sevgisi ile dolu olmanız lazım. Dolayısıyla size vereceğim ilk öğüt sevgi olacaktır. Mutlaka insanı, tüm canlıları seviniz, cana ve canlıya saygı duyunuz. İkincisi ise çok çalışınız. Çok çalışmaktan maksat, bugünkü bilim ve bilimin gereklerini öğrenmek yanında çok iyi derecede bir lisan öğreniniz. Mezun olduğunuzda bütün dünyada iş bulabilen, bütün dünyada tercih edilebilen, bütün dünyanın en iyi sağlık teşkillerinde çalışabilen bir kişi konumuna gelirsiniz. Ben bu vesileyle sizleri Sağlık Bilimleri Üniversitesi ailesine katıldığınız için tekrar tebrik ediyorum. Sağlık, mutluluk içerisinde bir eğitim yılı ve eğitim dönemi diliyorum. Farklı bir üniversiteye geldiğinizin altını burada bir kez daha çizmek istiyorum. Çünkü bizim gerek İstanbul'daki külliyemizde, gerek Ankara'daki külliyemizde eğitim imkanlarımızın herkes farkında. Ancak bugüne kadar yurt dışında, özellikle Somali Mogadişu'da, Sudan Niyala'da, Özbekistan Buhara'da eğitim kurumlarımız var. Buralarda eğitim vermekteyiz. Yakın gelecekte belki başka yerler olacak. Ama ülkemizde bu yıl açmış olduğumuz Adana Tıp Fakültesi, Erzurum Tıp Fakültesi, Bursa Tıp Fakültesi, İzmir Tıp Fakültesi ve Trabzon Tıp Fakültesi'ndeki öğrencilerimize de ayrıca hoş geldiniz diyorum. Bu yıl gerçekten üniversitemizin çok farklı bir üniversite olduğunu herkese göstermiş oldunuz. Başarılarınız bize gurur verdi. Tüm öğrencilerimizi, bütün öğrencilerimizi canı gönülden tekrar kutluyorum. Ailelerini ve kendilerini bu tercihlerinden dolayı tebrik ediyor. Ömür boyu başarı ve mutluluklar diliyorum.